Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni izleyen, dinleyen kim varsa niyeti, niyetim, niyetimde niyetiniz olsun. Kolektif bir açılım olacak. Kişiye özel değil. Kolektifle böyle bir çorba anlamında dalga geçen bir yorum olmuş. Spam'a düşmüş. Hatta spam'a düştüğü için de hiç ellemedim. Orada kalsın. O kişi de zaten bir şekilde yorum yapamayacak. Nokta atışlarınızı kesinlikle yorumlarda bekliyorum. Güzel bir yıldızname bakımı olacak. Ve dün ses problemimiz olmuş arkadaşlar. Bu benlik bir şey değil. Videonun kendisinde ses çok güzel ama YouTube'da herhalde farklı bir sebeplerden dolayı sesimiz az gelmiş. Tekrar yükleyecektim ama bu sefer aynı videoyu yüklediğiniz yorumlarına maruz kalmamak için tekrar yükleme yapmadım. Bu açılım arkadaşlar sonuna kesinlikle izleyin. Gözden kaçırdığınız, duymadığınız şeyler sizin niyetinize, videoya odaklanmanızı maalesef sağlamaz arkadaşlar. Bu yüzden sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Niyetinizi ve dileğinizi şu anda tuttuysanız eğer niyetiniz, niyetim, niyetim, niyetiniz olsun. Hadi bakalım öngörülerim ve hislerim siz yıldızname severleri neler bekliyor? Şöyle bir açalım. Niyetinizde böyle bir tutarsızlık var. Böyle bir arada kalmışsınız. Ve şöyle belirtmek istiyorum ki siz değerli izleyenlerim, köşeye sıkışmışlık var. Kendinizi ifade edememe var. Ve bununla bağlantılı olarak moraliniz çok bozuk. Canınız sıkkın bu aralar. Ne yaparsanız yapın bir konu hakkında kafanızdaki o soruları, o düşünceleri atamamışsınız. Çok fazla kaygı, endişenin yanında şunu da belirtmek istiyorum ki biraz böyle bir konuya, bir kişiye de özleminiz görünüyor. O kişiyi çok özlüyorsunuz, gelsin istiyorsunuz, konuşsun istiyorsunuz, eskisi gibi olmak istiyorsunuz. Ama o kişiden böyle taştan ses var. O kişiden ses şu an için, şimdilik için yok. Onun başka uğraşları var, onu da belirteyim. Özellikle böyle bir Haziran, Temmuz ve Ocak ayında sanki bu kişiyle alakalı böyle bazı gelişmeler olmuş, bazı duyumlar almışsınız ama önümüzdeki günlerde bir haber daha alacaksınız bu kişiyle bağlantılı olarak. Baktığım zaman burada siz değerli izleyenlerim, sizinle uğraşan, sizin haneniz ile uğraşan ve 3 tane siz değerli izleyenlerim, 3 kişinin olduğu böyle 3 kişi gerçekten haneye ilgili ne yaşanmış ne bitmiş her şeyi biliyor. Ama bir tanesi böyle bir pek muhatap olmayan da bir erkek var. 3'e 4'ler arkadaşlar. 3 tane bayan, bir tane erkek gözüküyor. Sizin hanenizle uğraşmış, hanenize işlem dahi yaptırmış ve işlemlerin yapan düşmanlarınıza üstünlük taslayacaksınız. Yani onlardan üstün olacağınızı belirtebilirim.
Çünkü hane içerisinde gerçekten bu videoyu izleyen kişi çok büyük bir rahatlama göreceksiniz bu videoyu izlediğiniz sürece. İçinize bir nefes, bir umut gelecek. Bu rahatlamadan sonra hane içerisindeki bireylerde huzursuzluk isteği ortadan kalkacak. Hastalanma, sürekli hastalanma durumu oluyor hane içerisinde. Bir kişi hastalanınca diğer kişilere de belki de yayılıyor, gidiyor bu şekilde. Hane içerisinde bir olumsuz olay yaşandığı zaman diğer kişileri de isabet ediyor. Ve bu olay tamamıyla ortadan kalkacak olarak gözüküyor. Hane içerisinde bir bereketlenme göreceksiniz. Bir huzurunuz var. Hane içerisinde her adım attığınızda bunu görmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Ve baktığım zaman hane içerisinde koştura koştura gelen ve haber getiren bir kişi var. Bu kişi isminde A, N, İ harfinde bir kişi. Bir erkek bu haberi kapınıza kadar getirecek. Elinde böyle bir belge var. Güzel bir belge, evrak, imzalanmış bir evrak. Belli ki bir üst bir makamdan gelecek bir belge. Beklediğiniz bir haber olabilir, iş haberi olabilir ya da devlet kurumu gibi bir yerden beklediğiniz güzel bir haberiniz olabilir. Bu haberi hane kapısına kadar geldiğini ve hane içerisinde ufak bir telaşın başladığını görüyorum. Güzel bir telaş, kötü bir telaş değil, hayırlı bir iş olacak. Hanedeki bir kişiye resmen böyle bir talih gülecek arkadaşlar. Bu şekilde belirtebilirim. Burada tam böyle haneye doğru böyle belini bükmüş diyemem ama tam böyle doğrulmuş bir kişi var burada gözüküyor. Ve bu gözüken doğrulmuş bir insan var. Ellerini yukarıya doğru kaldırmış. Belli ki bu kişinin bir duası olmuş haneyle bağlantılı olarak. Bu hanedeki büyük bir birey arkadaşlar ya da sevdiğiniz bir kişi, aile büyüklerinden biri de olabilir. Bu kişinin duası kabul olmuş. Hatta haneye bir yardım ediyor. Maddi bir destek verebilir, yardım edebilir hane karşı. Bu olduğu zaman hanedeki düzen biraz değişecek. İşte tadilat yaptırabilirsiniz, ev alma durumunuz olabilir, ev almak istiyor olabilirsiniz. Ya da haneye bir eşya alabilirsiniz, mobilya tarzı bir şey alabilirsiniz. Haneye böyle bir yardımı dokunacak arkadaşlar. Ufak bir miktarda ve bu gerçekten sizi çok rahatlatacak olarak gözüküyor. Siz değerli izleyenlerim. Buraya baktığım zaman sizin hakkınızda Kötü düşünmeye başlayan, yani bu sevdiğiniz ve değer verdiğiniz bir kişi arkadaşlar. Belli ki sizi hayal kırıklığına uğratmış, sizi üzgün görüyorum baktığım zaman sürekli böyle bir ağlamaklısınız. Gerçekten sinirinizi, stresinizi arttırmış bir kişi. Resmen kalbi kas katı kesilmiş ve sizi karşısına almış, sizi öfkelenmeye başlamış, sizi yok saymaya başlamış ve sizinle olan bağlantısını bir anda kesmiş gözüküyor. Değer verdiğiniz bir kişi, hatta böyle güzel hayaller kurduğunuz fakat gerçekleştiremediğiniz bir kişi bu. Ve bununla bağlantılı olarak zaman içerisinde gerçekten çok iyiymiş, çok iyi niyetli bir kişi olarak bu kişiyi görmüşsünüz ama sonrasında o kadar değişmiş ki çok hızlı bir şekilde değiştiği gibi sizi de karşısına almış, sizi suçlu görüyor. Ama bu insana baktığım zaman sizden gizlediği ve sakladığı bir şey var. Ve bu gizlediği, sakladığı şey ailesiyle bağlantılı olan bir şey. Belli ki bazı kültürleriniz, yapılarınız birbirine uymuyor. Bununla bağlantılı size söyleyemediği bazı şeyler var, sizden sakladığı. Bu yüzden sanki sizinle ayrılmış ya da yollarınızı ayırmış gibi gözüküyor. Ama merak etmeyin, bu kişinin beli bükülecek. Çünkü kendi ailesiyle bağlantılı, kendi hanesi içerisinde bir anlaşmazlık, büyük bir anlaşmazlık var. Hane içerisi gerçekten çok karışmış gözüküyor. Bunun sanki bedelini çok ağır bir şekilde ödüyor gördüm arkadaşlar. Gerçekten bir ah ettiyseniz, böyle ilahi adalete teslim ettiyseniz bunun bedelini şu anda kendi hanesinde birlikte ödediğini belirtebilirim. Burada birkaç harf var arkadaşlar. Bu harflerin içeriğinde arkadaşlar S olabilir, Ş, Y, C harfi çok belirgin şekilde gözüküyor. Bununla bağlantılı olarak isminde soy isminde bakabilirsiniz. Y, S, C, Ş harfleri yan yana. Böyle bir yer, kişi adı, isim, soy isim, mekan, iş yeri olabilir arkadaşlar. İş konusunda bakın arkadaşlar, maddi, manevi Y, S, Ş, C harfinde bir yer varsa ya da böyle bir yerden teklif aldıysanız bu her neyse sizin hayrınıza olacak bir şey, bir durum olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir dediğim gibi iş yeri olabilir, isim soy isim olabilir. Bu kişinin size faydası dokunabilir. Böyle bir durumla bağlantınız varsa Y, S, Ş, C harflerinde bu durumda bunu temsil ediyor arkadaşlar. Hiç tanımadığınız bir kişiyle bir tanışmanız var. Göz göze geleceksiniz. Sonra üst üste böyle göz gözeler, sıkı bir arkadaşlığın temeli atılacak gibi gözüküyor. 6 gün, 6 hafta, altılı bir vakit olabilir.
Rakam olarak 6 rakamı gözüküyor arkadaşlar. 6 saat sonra da olabilir. Bir bakın derim. Bakın arkadaşlar, daha öncesinde hanenize dediğim gibi uğraşmış yılanlarınız var ve bu yılanlarınız şu anda haneyle uğraşmak yerine kendi kendine uğraşmak, kendi kendilerine çamur atmak durumunda kalmışlar. Hatta bu aralar bazı şeyleri böyle durgunlaştığını gördüğünüzü belirtebilirim. Hayatınızda bazı şeyler durgunlaşmış, siz kendinizi yalnızlık durumundan çıkarmışsınız. Çünkü artık böyle bir pozitif düşünmeye başladığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Her olumsuzluğa rağmen gerçekten pozitif düşüncelerinizi artık yansıtmaya başlamışsınız. Bu yüzden haneyle uğraşmak yerine bu iki düşman birbirlerine resmen girmişler. Birbirinin hakkına çamur atmaya başlamışlar ve birbirlerine resmen kılıç çekmiş olarak gözüküyorlar. O yüzden bu düşmanlarınız çok zayıflayacak arkadaşlar. Bu düşmanlarınızın zayıf yönünü artık yakalayacaksınız. Ama ilişki konusunda gerçekten çok yıpranmışsınız. Yani burada yıldıznameye baktığım zaman görüyorum açıkçası. Hayaller kurmanıza rağmen gerçekten yıpratmış o kişi sizi. Kalbi resmen kaskatı kesilmiş. O kişiden uzak durun. O kişinin size bir faydası olmayacak. Zararı daha çok olmuş. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Psikolojikman hem sizi, hanenizi yıpratmış olarak gözüküyor. Sizin kalplerinizi yıpratmış, sizi değiştirmiş bir insan. Siz iyi niyetliyken ve sizin sinirli, öfkeli bir ruh haline dönüşmüşsünüz. Burada böyle Arapça şeyler var arkadaşlar. Yani tabiri caizse muska, kötü enerji olabilir. Siz değerli izleyenlerim, yani eski bir evden bahsedebilirim size. Eski oturduğunuz bir ev olabilir. Eskiye dayalı bir durum olabilir. Evin duvarlarına, kenarlarına yazılmış. Hane duvarları üzerine yazılmış. Bazı kötü niyetli, kötü amaçlı kullanılmış. Maalesef kötü enerjiler olmuş hanenize. Bu yıllardır gelen belki böyle 2 hafta, 2 yıl ikili bir süreç olabilir. 2012-2022 sizin kısmetinizi kapatan, sizin enerjinizi düşüren, yıldızınızı düşüren, kariyerde şanssız olmanızı, ilişkide şanssız olmanızı sağlayan şey maalesef bu. Bunu kendi üzerinizde ara sıra gerçekten kabus olarak, rüya olarak, karabasan olarak yaşantınızda hissedebiliyorsunuz. Nefes daralması şeklinde giriyor ve böyle ilişkinizin güzel gidişatı ve maddiyatınızın güzel gidişatı üzerine tam yoğunlaşıyor ve bir anda kötü bitmeye başlıyor. Bu şekilde etkiler görüyorsanız arkadaşlar Yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hane içerisine yaptırılan işlem içerisinde F, T, M, A, E harflerinde birisi yapmış olarak gözüküyor. Rahatlayacaksınız. Çok güzel rahatlama döneminden geçeceksiniz. Fark ettiyseniz burada böyle yıldıznamemizde gerçekten güzel bir şekilde ilerliyor. Bazı dertlerinizi, sıkıntılarınızdan kurtulacağınızı ifade eden bir süreçtesiniz. Hane içerisinde yaptığınız, yapacağınız bazı konuşulan şeyler var, yapılmamış. Bunlar da yapılacak olarak gözüküyor. İnşallah hayırlısı olur. Hakkınızda gerçekten bazı şeylerin üstesinden gelmeye başladınız. Güzel bir sürece gireceksiniz. Bunun hem haneye hem size çok güzel bir faydası olacak. Haberiniz olsun. Siz değerli izleyenlerim, beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden hepinize ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.